Merhaba arkadaşlar, Leyla ile Yemek Saati'ne hoş geldiniz. Bugün sizler tarafından ısrarla istenilen tarifi en sonunda pişirdim, montajladım ve YouTube kanalımıza yükledim. İnşallah sizler de tarifimizi yapınca çok beğenirsiniz. Tarifimiz katmer açma tarifidir. İnanın bana kat kat ve çok lezzetli bir açma oldu. Hemen malzemelere geçelim. iki su bardağı ılık süt, yarım çay bardağı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, iki tane tüm yumurta, iki tane yumurta akı, bir tane yaş maya, bir paket kabartma tozu ve bir kilo un lazım bize. Hamurun arasına sürmek için iki yüz elli gram tereyağı ve üzerine sürmek için iki tane yumurta sarısı. Yoğurma kabımızın içine arkadaşlar hemen sırasıyla sütümüzü dökelim. Sütümüzün ılık olması şart. Sonra yaş mayamızı içine katalım. iki tane yumurta akını dökelim. Şekerimizi, tuzumuzu, iki tane tüm yumurtamızı ve kabartma tozunu katıp güzelce karıştıralım. bir kilo unumuzu da ilave edip yumuşacık bir hamur yoğuralım. Bu arada fark ettiyseniz makinemi değiştirdim arkadaşlar. Yeni bir makine aldım. Kullanmakta biraz zorlansam da inşallah ilerleyen zamanlarda bu makineye alışırım. <laughs> Daha doğrusu alışmak zorundayım. Ee, güzel makine aslında ama beni bir, biraz zorladı yani. Belki de ilk denememden dolayı olabilir. Ee, neyse hamurumuzu yoğurduk. Gördüğünüz gibi ki bu makine bir kilo hamuru alıyor. Bazı arkadaşlar altı yüz gram falan un alıyor dedi. Benim tam bir kilo unu aldı. Daha fazlasını da alabilir yani. Denemem lazım. Derken e, hamurumuzdan beş büyük beze yapalım arkadaşlar ve e, unlanmış tezgahımıza dizelim. Çünkü hamurumuz yumuşak olduğu için tezgaha yapışabilir. Unlanmış tezgaha diziyoruz ve hiç mayalanmasını dahi beklemiyoruz. Yani bu hamur mayalanmayacak çünkü buzdolabında zaten bir gece beklediği için yeteri kadar mayalanmış olacak. Bezelerimizi tek tek açalım. Böyle servis tabağından biraz büyük olabilir. Yani çok ince beze açmayın sakın. Böyle biraz açıyoruz. Sonra bezemizin üzerine erittiğimiz tereyağından bolca sürüyoruz. Katmer açma tarifimizin böyle kat kat açılması için bezelerimizin arasına bolca tereyağı sürmeyi unutmayalım. Bu önemli kısımlardan bir tanesi. Bolca tereyağı sürüyoruz ve bir katını içeri doğru katlıyoruz ve üzerine tekrar tereyağı sürüyoruz arkadaşlar. Sonra diğer katın üzerine tekrar katlayıp yine tereyağı sürüyoruz. Yani her katın arasına mutlaka tereyağı sürmemiz lazım. Yine katlıyoruz, yine tereyağı sürüyoruz ve son kez katlayıp tepsimize alıyoruz.
Diğer geri kalan dört bezemizi de yine aynı şekilde merdane ile açıyoruz. Arasına bolca tereyağı sürüp katlıyoruz ve tepsimize alıyoruz. Evet, beş tane bezemizi tek tek açtık, aralarını yağladık, katladık ve tepsimize dizdik. Şimdi geri kalan yağımızı bezelerimizin üzerine güzelce sürelim ve tepsimizi poşetimize geçirip havasını alaraktan sıkıca bağlayıp buzdolabına gönderelim. Mesela kahvaltıya misafiriniz gelecek arkadaşlar ve sabah açma tarifi yapmak için size zaman lazım değil mi? İşte bu tarif tam da size göre. Akşamdan hamurunu hazırlayın, poşetleyin, buzdolabına koyun. Sabah kalkınca hamuru şekillendirip fırına verin. Bu şekilde bize daha çok zaman kalmış olacak. Çünkü mayalama derdi de yok arkadaşlar. Buzdolabından çıkartacağız, şekillendirip fırına vereceğiz. Burada da gördüğünüz gibi buzdolabında dinlenen bezelerimizi tek tek tezgaha alıp bıçakla dört eşit parçaya kesiyoruz. dört eşit parçaya kestiğimiz bezelerimizin parçalarını tek tek elimizle alıyoruz ve simit şekli vererek sağ sol bükerek arkadaşlar, bir elimiz sağa çevirecek, diğer elimiz sola çevirerek bükeceğiz ve bükebildiğimiz kadar büküp birleştirip tepsiye dizeceğiz. Ne kadar çok bükersek katmerimiz o kadar çok kat kat olur. Yani bu sizin elinizde. Büktüğümüz bezelerimizi, daha doğrusu büktüğümüz açmalarımızı birleştirip tepsimize diziyoruz. Ve yine mayalanmadan, mayalanma süresi falan yok. Yani bu tarifte mayalamak yok arkadaşlar. Hemen tepsiye dizdikten sonra üzerine yumurta sarısı sürüyoruz ve önceden ısıtılmış iki yüz yirmi beş dereceli fırına verip üzeri nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz.
Üzeri nar gibi kızaran açma tarifimiz şu an huzurunuzda arkadaşlar. Katmer açma tarifi daha doğrusu. Çünkü bu tarifin özelliği kat kat olması. Yani böyle, e, şu açmayı şöyle bölüyoruz ya, burada da şimdi size göstereceğim. E, dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Değişik bir şey ve de inanın bana o kadar lezzetli ki ben inanıyorum ki sizler de yapınca çok beğeneceksiniz. Bakın burada bölüyorum. Dışı çıtır çıtır ve kat kat oluyor arkadaşlar. Yani kesinlikle katları birbirine yapışmamış oluyor. Bakın görüyorsunuz. Katları tek tek açılıyor. Burada hatta böyle açmayı bayağı bir çevirdim. Katları tek tek açıldı. Hiçbir şekilde yapışma yok. Ya bunun lezzeti neye benziyor size anlatayım mı? Hani krosant var ya, e, Türkiye'de kruvasan diyorlar. Lezzeti bildiğiniz onun aynısı. Dışı çıtır, içi yumuşacık, çok lezzetli bir açma tarifi oldu. Yani yapınca artık e, yorumda yazarsınız hani e, beğenip beğenmediğinize dair ama ben beğeneceğinizi umuyorum. Çünkü ben çok beğendim. O yüzden inşallah tarifimizi sizler de yapınca çok ama çok beğenirsiniz. Tabii buraya da yorum yazmayı da unutmazsınız. Şimdiden tarifimizi yapan herkese afiyet olsun diyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. E, yorum yazmayı da unutmayınız. Hatta tarifimizi paylaşmayı da unutmayınız. <laughs> Bir sonraki tarifte görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.